Merhabalar arkadaşlar, ben Sadri Ercan. Bu eğitim setimizde e, WordPress'in ne kadar e, farklı alanlarda kullanabileceğinden bahsedeceğiz ve WordPress'le e, hayal edebileceğimiz her şeyin yapmanın nasıl mümkün olacağını göreceğiz. E, dilerseniz önce WordPress'in ne olduğuyla başlayalım. WordPress, gönüllü kişiler tarafından ücretsiz olarak oluşturulan bir e, P H P tabanlı yazılımdır. E, bu yazılımı kullanması ve yönetmesi oldukça basit olmakla birlikte şu an dünya üzerinde ortalama yüzde altmış iki yüzde altmış üç civarında e, kullanım oranına sahip olan çok popüler bir e, içerik yönetim sistemidir. E, WordPress'te yapabilecekleriniz tamamen sizin hayal gücünüze sınırlı. Çünkü e, bugün en büyük ve en popüler web sitelerinin bazıları dahi WordPress altyapısını kullanmaktadır. E, öyle ki siz buna dışarıdan baktığınızda bir kullanıcı olarak bunun gerçekten WordPress mi yoksa farklı bir altyapı mı kullandığını ayırt etmekte zorlanabilirsiniz. E, dolayısıyla uzun yıllar boyunca WordPress konusunda e, ücretsiz eğitimler veren biri olarak e, sizin bu eğitimde kazanımlarınızın çok fazla olacağını söyleyebilirim. E, sonuçta profesyonel bir eğitmenden WordPress'in tüm inceliklerine kadar, en ince detayına kadar e, her şeyi öğreneceksiniz. E, elimden geldiğince mümkün olduğu kadar size sade ve net bir anlatımla e, ders vermeye çalışacağım. E, şimdi dilerseniz öncelikle WordPress'in ne olduğundan bahsetmişken, burada WordPress'in kendi sitesinde, yani wordpress nokta org üzerinde gördüğünüz gibi e, global olarak aşağı yukarı tüm dilleri desteklemektedir ve tüm diller üzerinde de web sitesi var. E, biz WordPress kurulum işlemlerini aktif bir hosting üzerinden yapacağız. Yani kendi bilgisayarımıza değil, e, daha gerçekçi ve daha efektif olması için kendi web sitemiz üzerine kuracağız. Dolayısıyla buradan işlemlerimize devam edeceğiz. E, WordPress'in en güzel taraflarından bir tanesi arkadaşlar, sınırsız şekilde eklentiye sahip olması ve e, bir o kadar da ücretsiz tasarım sunmasıdır. Dolayısıyla bugün e, S E O kriterleri içerisinde en etkili altyapı yine WordPress'tir. Ve WordPress'teki S E O uygulamaları e, diğer birçok Joomla olsun ya da e, Wix gibi farklı pilot platformların içerisinde bir adım öne çıkmaktadır. E, bu yüzden zaten bu dersimizde, e, yani bu eğitim setimizde WordPress'te S E O nasıl yapılır ve en ince S E O ayrıntılarına kadar bunlara da değineceğiz. Dolayısıyla siz eğitimin sonunda e, dört dörtlük bir web sitesine sahip olmuş olacaksınız ve bundan sonraki süreçte de yine dilediğiniz web sitelerini WordPress ile kolayca oluşturabileceksiniz arkadaşlar.
Şimdi burada WordPress'in bazı özellikleri belirtilmiş. Tabii bunları tek tek maddeler halinde sıralamaktansa biz e, uygula ve öğren metoduyla gideceğiz. Yani hem uygulayacağız hem anlatacağız. E, bu şekilde teorik ve pratiği bir arada götürerek bilgilerimizi daha çok pekiştireceğiz arkadaşlar. E, WordPress hakkında çok fazla söylenecek söz var ama sadece bununla ilgili bir video çekmeye kalksam inanın e, saatlerce sürer. Çünkü e, her elementini tek tek incelememiz gerekecek. Biz bunları zaten e, WordPress kurulum işlemlerinden sonra tüm menüleri, tüm detayları tek tek ele alacağız arkadaşlar. E, bu yüzden profesyonel bir eğitime hazır olun. Bir sonraki dersimizde WordPress kurulumu ile başlıyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.